Merhaba arkadaşlar. 6 Nisan 2020 Pazartesi Will Rogers Downs altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. 7'li plase oynayanlar için 1-2 yeterli. 7'li plase için 1-2 yeterli. Altılı ganyan tahminim, şablonum şu şekildedir. Birinci ayakta 7 ile 6 mutlaka yazılmalı. Rakipleri 2, 1, 5. Daha da geniş oynayanlar 4, 3, 8 ilave edilebilir. İkinci ayakta 5 ile 7 mutlaka yazılmalı. Rakipleri 1, 2, daha da geniş oynayanlar 3 ile 6'yı da ilave edebilir. Üçüncü ayakta 10 numara tekimiz, 10 numara tek çıkıyor. Şu anda AGF'de 3. at. 10 numaraya tek rakip farklı bir kurguda 4'ü ilave edebilirsiniz. Ama 10 numara tek. Dördüncü ayakta 3-7 mutlaka yazılmalı. Rakibi 6 olabilir. Daha da geniş oynayanlar 4, 5, 1, 2 ilave edebilir. Yine 5. ayakta 7 numara tekimiz. AGF'de 3. at 7 numarada. Bu atı da tek atacağım. Farklı bir kurguda bu ata rakip ararsanız 5, 1, 6, 3, 8 olabilir. Son ayakta da 3, 7, 4, 2, 1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 6'yı yazabilir. Kuponu özetlersek, yani oynamamız gereken ideal oyun. 7 ile 6 mutlaka yazılmalı birinci ayakta. 7 6 mutlaka yazılmalı. 2 1 5. Birinci ayak 7 6 2 1 5. İkinci ayak 5 ile 7 mutlaka yazılmalı. İkinci ayak 5 7 1 2. Üçüncü ayakta 10 tek. Dördüncü ayakta 3 ile 7 mutlaka yazılmalı. Dördüncü ayak 3 7 6. Beşinci ayakta 7 tek. Son ayakta da 3 7 4 2 1 şeklindedir. Bu oyunu küçük olan kurgu yatırmanızı tavsiye ederim. Herkese bol şanslar.